Ben de dalayım lan, videoyu aldım.
Gel.
Oha. Kapı attım.
Aga kafamı karıştırdın. Dal. Oğlum ne olmuş buraya? Sony içeceğimi içtim bu arada.
Tamam. Bana geliyor bak, beni görüyor ya, bana odaklanıyor.
Ben öldüm amına koyayım ya.
Sen de içecek olmayınca bir şey yapamıyorum.
Evde var mıydı hiç baktın mı?
Hayır, bakma. Olma şansı var ama düşük ikisi de.
İstersen sağ tarafa doğru gitsene havadan ama.
Tamam. Nereden gideceğim başka zaten?
Harbiden
Ejder gelmese iyi.
biz iksirleri koyduğumuz bir sandık var. Aga 50'lik var amına koyayım.
<laughs> İksir iksirdir.
Oğlum biz İksir iksir ben bunun yarısından çökerteyim böyle bir. Şu dedeye soracağım, onda da var mı bir şeyler ya. Dede. Aa. Aga dedede şey var amına koyayım.
150 mi? 100 mü?
Yüzlük. Olsun oğlum, o da bir şey lan. Ben şu ana kadar yüzlük görmedim.
Yaklaştım galiba eve.
Tamam. Ben de geliyorum.
Tamam.
Bir dakika.
Oba, ağacın üstünde yine takıldım. Oba. Oğlum lan. Ağaca var ya. Ben o ağacı yok edeceğim. Videoda görürsün.
Lan annem ses sende ya.
Sanda sende.
Ben oyuna odaklanamadım.
Ben o ağacı yok edeceğim.
Kim bilir o ağaç sana ne yaptı.
Çok kötü anlar yaşattı bana.
Göreceğiz artık.
Sen neredeymişsin? Hemen üsttesin.
Opsiyonel.
Sola mı kaçıyorsun?
Ama nasıl yüz? Bir aşağıma gelmeye çalışsana. Ben nerede olduğumu bile bilmiyorum şu anda. Gökyüzündeyim ama.
Sen sağa kaçmışsın.
Öleceğim.
Ben sol san. Yok yok, ölmezsin.
Neredeymişim?
11 can.
Neredeyim? Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim? Aga neredeyim ben?
Sağda. Sola gel.
Çok mu sağdayım?
Sola gel. Ortada göreceğim.
Aga artık. Aga ben neredeyim amına koyayım? Aga benim taş platformun oradayım amına koyayım.
Ya planterayı ben kesiyorum.
Sağdayım oğlum.
Aga Empire of Light. <laughs> Vallahi rezil olacağım oğlum. Burada deme.
<laughs>
Empire of Light.
Tamam, Empire of Light. Kafa attı lan.
Manyak mısın?
<laughs>
Aga öldüm amına koyayım. Öldürdüm ama.
O da öldü.
Manyak mısın ya?
Ya canım azdı.
Hayda.
Kafa attı bana.
Dur.
Yoksa ben bayağı dayandım ya.
Dur. İteme gidip bakalım item item.
Tamam, videoyu kapatalım.